Merhaba sevgili akrepler. Bugün 23 Ekim Çarşamba, Merkür günündeyiz. Bugün Ay İkizler Burcu'nda ilerliyor. Sizin için özellikle ortak harcama planlarının gündemde olacağı, yeni düzenlemeler yapmak isteyeceğiniz bir gün olabilir. Bütçenizi gözden geçirebilirsiniz. Özellikle geçmişe dönük yaptığınız harcamaları irdelediğinizde belki bir harcama kalemini bütçenizden çıkarma kararı alabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 23 Ekim Çarşamba, Merkür günündeyiz. İkizler Burcu'nda ilerleyen Ay bu sabah 03.36'da Venüs'le karşıt açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay gün boyu boşlukta olacak. Bugün iletişim ve hareket yoğun olabilir. Ancak görüşmelerimizde biraz sonuç almakta zorlanabiliriz. Çok fazla konuda konuşma yapabiliriz. Ancak konuşmalar havada kalabilir. Zihinsel olarak da çok hareketli olabiliriz. Ancak konsantre olmakta biraz zorlanabiliriz. Bugün Güneş burç değiştirecek. Akrep Burcu'na geçecek. 21 Kasım'a kadar Güneş Akrep Burcu'nda ilerleyecek. Bu süreç içerisinde özellikle su grubu burçlar, Akrep, Balık ve Yengeçlerin enerjisinin daha fazla yükseldiği verimli bir dönem olabilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.